Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Yeni bir Tron Bulut Madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitenin linkini açıklamada bulabilirsiniz. Arkadaşlar buraya telefon numaranızı, şifrenizi ve para çekme şifrenizi yazdıktan sonra siteye kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra buraya telefon numaranızı ve şifrenizi yazıp siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Şarj yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Şarj yerinize, yerine girdikten sonra aşağıda link var. O linkten arkadaşlarınızı davet edip onların yatırdığı Tron'dan promosyon kazanabilirsiniz. Depozit yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Transfer basit account'a giriyorsunuz. Promosyona girmeyin. Önünüze bir tane şey çıkacak. Tron adresi çıkacak. Tron adresinizi kopyalayıp paranızı gönderdikten sonra şarjı tamamlaya basıyorsunuz. Şarjı tamamladıktan sonra depozit yerinde paranız gözükecek arkadaşlar. Sonra withdrawal yerine giriyorsunuz. Buraya günlük para çekme limitinizi, Tron adresinizi ve para çekme şifrenizi yazdıktan sonra paranızı çekiyorsunuz. Paranız iki üç dakika içinde hesabınıza düşmektedir. Böyle videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Telegram grubum aşağıda mevcuttur. Diğer videoda görüşmek üzere.